Hava karardığında ve dünyanın tüm koşturmacası sessiz bir fısıltıya dönüştüğünde, en yüksek dağların bile gözden sakladığı, bulutların arasında usulca nefes alan sihirli bir yer uyanırdı. Burası huzurlu uykular ülkesiydi. Bu gizemli vadi gökyüzünün en yumuşak kadife örtüsüyle sarılı, adeta mor ve gümüşi ışıltılarla atan bir kalp gibiydi. Vadinin her köşesi Ay Dede'nin en yumuşak, en dinlendirici ışınlarıyla yıkanır, binlerce uykucu çiçek, özellikle de parlak ve narin uyku zambakları yeryüzüne eşsiz bir huzur kokusu yayardı. Bu zambakların en büyük sırrı ise her akşam minicik, pırıl pırıl gümüşi sessizlik tohumları üretmeleriydi. Bu tohumlar dünyadaki her canlının zihnindeki telaşı ve gürültüyü silip süpüren sihirli bir güce sahipti. Huzurlu Uykular Ülkesi sadece güzel bir manzara değil, aynı zamanda dünyanın düzenini ve insanların yarınki umutlarını koruyan canlı bir makineydi. Bu eşsiz ülkenin en önemli sakini ve baş koruyucusu, incecik bacaklı, kuyruğu rüyalar gibi kabarık ve gözleri hep uykulu ama görevine odaklanmış olan minik tilki Tulu'ydu. Tulu'nun en hayati görevi her akşam uyku zambaklarından yayılan bu sessizlik tohumlarını büyük bir özenle ve titizlikle toplamak, ardından onları rüya toplayıcı kelebekler aracılığıyla dünyanın her köşesine dağıtmaktı. Bu tohumlar gürültüden yorulan zihinleri sakinleştirir, telaşlı kalpleri yavaşlatır ve yorgun bedenleri sararak derin, dinlendirici bir uykuya hazırlardı. Tulu bu görevi büyük bir gururla ve devasa bir sorumluluk bilinciyle yapıyordu. Çünkü biliyordu ki huzurlu uykular ülkesinden yayılan huzur ve düzen olmazsa ne taze çiçekler güneşin altında neşeyle açabilir ne de güneşin kendisi umutla doğabilirdi. Tüm dünyanın düzeni onun minicik, tüylü omuzlarında titizlikle korunuyordu ve Tulu dünyanın en önemli görevini üstlendiğini biliyordu. O özel akşam Tulu her zamanki ritüeliyle görevine başlamak için uyku zambaklarının yanına, vadinin en sessiz noktasına geldi. Etraf yine mor ve gümüşiydi ama havada garip, alışılmadık bir gerginlik, sanki her an kırılacakmış gibi ince bir cam sesi vardı. Tulu, rüya ağacının en sağlam dalından yapılmış özel ve hafif sepetini yavaşça uzattı ve tohuma dokundu. Ama parmak uçlarına değen his, alışık olduğu o soğuk, pürüzsüz, yaşam dolu gümüş ışıltısı değildi. Tohumlar şaşırtıcı bir şekilde mat, kirli gri renkteydi ve daha da kötüsü tamamen sessizdi.
O gümüşi ışıltı, yani onların tüm sihirli gücü bir anda yok olmuştu. Tulu'nun kalbi minik yıldızların bile duyamayacağı kadar hızlı çarpmaya başladı. Bu, onun için dünyanın düzeninin altüst olması demekti. Eğer sessizlik tohumları parlamazsa, yeryüzüne huzur taşıyamazlardı ve tüm çocuklar uykusuzluktan, huzursuzluktan kıvranırdı, tüm rüyalar renksizleşirdi. Tulu büyük bir panikle etrafına bakındı. Vadi hala güzeldi. Uyku zambakları hala açıktı ancak dikkatlice dinlediğinde uzaktan gelen, ince, sürekli ve rahatsız edici bir vızıltı, bir tık tak sesi duydu. Bu ses, vadinin doğal akışına, minik yıldızların cıvıltısına ve ay ışığının fısıltısına tamamen yabancıydı. Bu ses, Tulu'nun bildiği her huzurlu sesi bozuyor, adeta üzerini tozlu bir örtü gibi örtüyordu. Bu yabancı ve aceleci sesin adı gündüz gürültüsüydü. Tulu, bu gürültünün bir şekilde vadinin içine sızdığını ve sessizlik tohumlarının özündeki huzuru, yani parıltısını çaldığını hemen anladı. Sanki birisi en hassas enstrümanın tellerini aceleyle ve büyük bir telaşla koparmış gibiydi. O anda Tulu, bu gürültünün kaynağını bulup onu susturmak için bir maceraya atılması gerektiğini, başka hiçbir çarenin kalmadığını biliyordu. Geri çekilmek, dünyanın karanlık ve uykusuz bir sabaha uyanması anlamına gelirdi. Tulu, huzursuz edici, bitmek bilmeyen vızıltıyı ve sürekli tik tak sesini patilerinin ucunda takip etti ve vadinin en yaşlı, en unutulmuş, dikenli çalılıklarla çevrili köşesine ulaştı. Burası her zaman kalın, taş bir mühürle kapalı ve mühürlü tutulması gereken dumanlı dipsiz kuyunun bulunduğu yerdi. Efsaneye göre bu kuyu, gündüz gürültüsünün, aceleciliğin ve asla dinlenmemenin dünyası ile huzurlu uykular ülkesi arasındaki ince, tehlikeli ve yasaklanmış bir geçitti. Kuyunun mühürlendiği o kalın, gri taş artık büyük bir güçle çatlamış, yarılmış ve yerinden oynamıştı. Çatlaktan yoğun, gri, keskin köşeli dumanlar ve ince, bitmek bilmeyen, birbiriyle karışan bir vız, tık tık, hızlan, geç kaldın sesleri sızıyordu. İşte sessizlik tohumlarının parıltısını çalan şey bu sinsi, aceleci, dinlenmek bilmeyen gürültü sızıntısıydı. Tulu kuyunun etrafına baktığında dehşetle gördü ki, kuyunun yakınındaki nadide huzur zambakları kurumuş, solmuş ve renklerini kaybetmişti. Sanki bir anda tüm hayat enerjileri çekilmişti. Tulu büyük bir endişeyle durumu değerlendirdi ve tehlikenin boyutunu idrak etti. Bu sızıntıyı hemen durdurmazsa gündüz gürültüsü bir sel gibi tüm vadiyi saracak, tüm sihirli güçleri yok edecek ve dünya bir daha asla huzurlu bir uyku çekemeyecekti.
Kuyu o kadar derindi ki içine bakmak bile Tulu'nun başını döndürüyor, karanlığı ve gürültüsüyle tüylerini ürpertiyordu. Tulu, kuyunun ağzında dururken kalbi korkuyla doluydu. Sızıntıyı kapatmanın tek yolu kuyuya inip çatlak mühürü içeriden kaynağında yenilemekti. Bu, minik tilki Tulu için hayatının en korkutucu göreviydi. Ancak tüm dünyanın huzuru buna bağlıydı, geri çekilmek yoktu. Tulu derin bir nefes aldı ve karanlık görevine hazırlanmak için Bilge Fener'in yanına koştu. Tulu, dipsiz kuyunun ürkütücü kenarından hızla uzaklaştı ve vadinin en bilge, en aydınlık dostu olan Minik Fener'i aramaya gitti. Minik Fener, her zaman vadiye hayat veren rüya ağacının en yüksek, en güvenli dalında durur ve en karmaşık, en karanlık rüyaları bile aydınlatırdı. Tulu, minik feneri bulduğunda titrek ve endişeli bir sesle kuyuya sızan gündüz gürültüsünü, kaybolan tohum ışıltısını ve yaklaşan felaketi uzun uzadıya anlattı. Minik fener küçücük fitilini hafifçe salladı, bu sallanış gökyüzünde parlayan minik bir yıldızın nazikçe göz kırpması gibiydi. "Korkma Tulu," diye fısıldadı sesiyle. "Senin kalbin huzurla dolu. Karanlığın içine girmek zorundasın ama unutma, sen yanımda olduğun sürece en karanlık gürültü bile seni susturamaz. Sadece sana yol göstermemi sağlar." Bilgelikle dolu bu sözler Tulu'nun korkusunu bir anda yarı yarıya azalttı. Minik Fener, Tulu'ya bu tehlikeli yolculuk için hayati öneme sahip üç sihirli hediye sundu. İlki, kuyunun yoğun karanlığında yolunu bulması için kendisiydi. Sıcak, sarı, sürekli yanan bir umut ışığı. İkincisi, Tulu'nun beline sımsıkı bağladığı, gökkuşağı renklerinde incecik ama kopmaz rüya ipiydi. Bu ip, Tulu'yu dış dünyadaki huzura, vadinin dingin ritmine bağlayacak ve asla kaybolmamasını sağlayacaktı. Üçüncüsü ise en önemlisiydi. Üç adet parlak sessizlik tohumu. Bunlar, Tulu'nun görevini kalıcı olarak tamamlayacak son çareydi. "Tulu," dedi minik fener, "bu tohumlar saf huzurdan yapılmıştır. Onları mühür çatlağının üç ayrı köşesine, yani acelecilik, endişe ve asla durma gürültüsünün geldiği noktalara yerleştirmelisin. Onlar mühürü kalıcı olarak kapatacak, gürültüyü ebediyen hapsedecek." Tulu, minik feneri patileri arasına aldı, rüya ipinin güvenini hissetti ve vadinin huzurunu geri getirme yemini ederek kuyuya doğru yola çıktı. Minik tilki Tulu, minik feneri patileri arasında sıkıca tutarak dipsiz kuyunun çatlak ağzına doğru sarktı. Rüya ipinin ucunu vadideki en sağlam rüya ağacının köklerine bağlamışlardı. Bu, Tulu'nun dış dünyayla olan son güvenli bağıydı.
İlk başta kuyunun karanlığı o kadar yoğundu ki minik fenerin sıcacık sarı ışığı bile zorlukla ilerleyebiliyordu. Sanki ışık bile gürültü tarafından emiliyordu. Tulu aşağıya doğru her santim ilerledikçe gündüz gürültüsünün sesi daha da dayanılmaz, daha da yüksek hale geldi. Ses artık bir vızıltı değil, bir anda on binlerce aceleci saatin durmadan tik tak etmesi, bitmek bilmeyen telefonların çalması ve yüzlerce kişinin aynı anda "hızlı ol, geç kaldın, acele et" diye telaşla konuşup fısıldamasının karmaşık, keskin bir senfonisi gibiydi. Bu ses o kadar yüksekti ki Tulu'nun ince tüylerini bile diken diken etti, kulaklarını tıkadı ve neredeyse onu geri itiyordu. Ses duvarlara çarpıp Tulu'nun zihnine geri dönüyor, onu durmaya, vazgeçmeye zorluyordu. Daha da ürkütücü olanı kuyu duvarlarına çarpan minik fenerin ışığının Tulu'nun uzamış, çarpık ve devasa gölgesini yansıtmasıydı. Sanki kendi korkularının ve paniklerinin hayaletleri onu takip ediyormuş gibiydi. Tulu içinden rüya ipinin ritmine tutunarak "Korkma, korkma" diye mırıldandı kendine. "Sen huzurlu uykular ülkesinin koruyucususun. Bu ses sadece boş, anlamsız bir gürültü. O beni durduramaz. Ben huzuru geri getireceğim." Tulu, her santim ilerleyişinde kendisinin ve dünyanın huzurunu korumak için ne kadar önemli bir görevde olduğunu, bu görevin tüm zorluklardan daha büyük olduğunu hatırladı ve kararlılıkla dibe doğru inmeye devam etti. Tulu nihayet kuyu dibine yaklaştığında gündüz gürültüsünün tam ortasına, sızıntının başladığı yere ulaştı. Gürültü artık sadece bir ses veya duman değil, gri ve şekilsiz, sürekli hareket eden sinir bozucu acelecilik canavarları haline gelmişti. Bu canavarların belirli bir şekli yoktu ama kollar gibi uzanıyor, telaşla titriyor ve Tulu'ya doğru itiliyordu. Onlar "Acele et, zamanın doluyor, yetişemeyeceksin" gibi keskin, cırtlak fısıltılarla Tulu'ya saldırıyordu. Bu acelecilik canavarları Tulu'nun titrek patileriyle hemen birinci parlak sessizlik tohumunu çıkarmasına neden oldu. Tohum, minik fenerin sıcak ışığında pırıl pırıl, umut dolu bir şekilde parladı. Tulu, tohumu kuyunun duvarındaki en büyük, en kalın çatlağa "acele et" fısıltılarının geldiği noktaya doğru tüm gücüyle itti. Tohum çatlağa yerleşir yerleşmez etrafına huzurlu, bembeyaz, yumuşacık bir ışık dalgası yayıldı.
Işık, acelecilik canavarlarının gri dumanlarına değdiği anda canavarlar vız diye acıyla geri çekildi ve dumanları ince, şeffaf bir buhar gibi kaybolmaya başladı. Beyaz ışık anında o bölgedeki tik tak seslerini tamamen susturmuştu. Bu acelecilik huzurunun ışığıydı. Tulu ilk zaferin getirdiği huzurla derin, rahat bir nefes aldı. Gürültü hafiflemişti ama kuyu hala tehlikeliydi ve Tulu'nun önünde aşılması gereken endişe ve asla durma gürültüsünün sızıntıları için iki tohumu daha kalmıştı. Tulu, daha da zorlu bir mücadeleye hazır olmak, endişe fısıltılarının bulunduğu daha yüksek bir çatlağa tırmanmak zorundaydı. Gürültü, birinci tohumun yaydığı beyaz huzur ışığı sayesinde bir nebze olsun azalmıştı. Ama kuyu hala nemli, soğuk ve tehlikeliydi. Tulu mühür çatlağının diğer tarafına geçmek zorundaydı. Bu, onu kuyunun yukarısına doğru kaygan, yosunla kaplı ve oldukça riskli bir tırmanışa zorladı. Rüya ipine dört patisiyle de sıkıca tutundu ve minik feneri dikkatle ağzına aldı, ışığını önündeki kaygan yola odakladı. Tırmandıkça gündüz gürültüsü farklı, daha sinsi bir şekilde geri döndü. Bu sefer acele et emri yerine yeterince iyi değilsin, hata yapacaksın, bu işi beceremeyeceksin gibi endişe fısıltıları şeklinde geri geliyordu. Bu fısıltılar Tulu'nun zihnine giriyor, bacaklarını uyuşturuyor ve patilerinin kaymasına neden oluyordu, sanki onu aşağıya çekmeye çalışan görünmez, yapışkan bir ağ gibiydi. Tulu bir ara neredeyse düşmekten son anda kurtuldu, kalbi küt küt atıyordu ve nefesi kesilmişti. Fısıltılar o kadar güçlüydü ki Tulu'nun aklına huzurlu uykular ülkesinin korunması için kendisinden daha güçlü birinin olması gerektiği düşüncesini sokmaya çalışıyordu. Kendine olan tüm inancını sarsıyordu. Hemen ikinci parlak sessizlik tohumunu çıkardı. Bu tohumu endişe fısıltılarının en yoğun olduğu yüksek ve yosunlu bir çıkıntıya bir feda edercesine yerleştirdi. Tohum anında mavi, sakin ve güven verici bir ışık yaydı. Mavi ışık fısıltılara dokunduğunda fısıltılar pof diye bir ses çıkararak tıpkı küçük sabun köpükleri gibi dağıldılar ve geride sadece sessiz bir nefes bıraktılar. Bu endişe sakinliğinin mavi ışığıydı. Tulu derin bir oh çekti. Kendine olan inancı geri gelmişti. Tüylü bacaklarının titremesine rağmen kendisini bir an için güvende, daha yetenekli ve daha kararlı hissetti ve son, en zorlu mücadeleye hazırlandı. Tulu, kuyunun en derin, en dar, en soğuk ve en karanlık köşesine ulaştı. Burası sızıntının ana kaynağı idi ve buradan çıkan gündüz gürültüsü diğerlerinden çok farklı, daha yoğun, daha kaba ve daha tehlikeliydi.
Buradan çıkan gürültü artık sadece bir ses veya fısıltı değildi. Doğrudan, sert ve bitmek bilmeyen bir asla durma, çalışmaya devam et, dinlenme yok emri gibiydi. Bu emir Tulu'nun beynini uyuşturuyor, onu yorgunluktan ve vazgeçmekten alıkoyuyor, sürekli hareket etmeye zorluyordu. Tulu o kadar yorulmuştu ki patilerini zorlukla kaldırıyordu. Gözlerini kapattı, minik fenerin sıcaklığını, rüya ipinin güvenini son bir kez hissetti ve son parlak sessizlik tohumunu patilerinin arasına aldı. Bu tohum Ay Dede'nin tüm gümüşü gücüyle parlıyordu. Tulu, bu son tohumun gücüne güvenerek kalan son enerjisini toplayarak tohumu sızıntının ana kaynağı olan en tehlikeli çatlağa itti. Güm. Tohum yerine oturur oturmaz tüm kuyuya yayılan parlak sarı, sıcacık ve güçlü bir enerji dalgası yarattı. Bu durma gücünün sarı ışığıydı. Enerji dalgası asla durma sesini anında susturdu ve simsiyah dumanı yutarak çatlağı anında gümüşü, pürüzsüz ve kalıcı bir mühürle kapladı. Gürültü canavarları tamamen yenilmişti. Kuyu derin bir sessizliğe bürünmüş, sadece Tulu'nun rahatlamış kalbinin yavaş atışları ve minik fenerin fitilinin çıtırtısı duyuluyordu. Tulu, titrek bir yaşasın fısıltısıyla patilerini minik fenere uzattı ve dünyanın kurtarıldığını anladı. O an kuyunun içindeki üç tohumun yaydığı ışık, beyaz, mavi ve sarı, birleşerek yukarı doğru yükselmeye başladı. Üç parlak sessizlik tohumunun yaydığı ışık, birinci tohumdan gelen beyaz acelecilik huzuru, ikinciden gelen mavi endişe sakinliği ve üçüncüden gelen sarı durma gücü birleşti. Bu üç renkli ışık, Tulu'yu bir enerji halkası gibi sararak yukarı doğru yükselmeye başladı. Kuyu bir anda huzurlu uykular ülkesinin yansıması gibi aydınlandı, gümüşü bir parıltıyla yıkandı ve içindeki tüm karanlık anılar silindi. Gündüz gürültüsü tamamen susmuştu. Odanın içi şimdi minik çiçeklerin yapraklarının hışırtısı, uzaktan gelen minik yıldızların cıvıltısı ve derin bir esneme sesi gibi huzurlu, tanıdık seslerle doluydu. Tulu görevinin bittiğini ve dünyanın kurtarıldığını anladı. Rüya ipine sıkıca tutundu ve dışarıda sabırla bekleyen rüya ağacına bir patisiyle sinyal gönderdi. Rüya ipi Tulu'yu yavaşça, nazikçe, tıpkı annesinin kucağında salladığı gibi yukarı doğru çekmeye başladı. Tulu kuyu ağzına yaklaştıkça Güneş Baba'nın ilk nazik ışınlarının gökyüzünü yavaşça aydınlatmaya başladığını gördü. Sabah olmuştu. Tulu yorgunluğun son damlalarına rağmen başardığı için içini büyük, tarifi imkansız bir sevinç kapladı. Kuyu mühürlenmişti, vadi artık güvendeydi ve huzurlu uykular ülkesi yeniden görevine eksiksiz bir şekilde hazırdı.
Rüya ipi, Tulu'yu son bir nazik dokunuşla vadinin yumuşak çimlerine bıraktı. Tulu o an büyük bir mucizeye tanık oldu. Az önce mat ve solgun olan sessizlik tohumları şimdi üç kat daha parlak, ışıltılı bir gümüşle dolup taşıyordu. Gürültü canavarlarının enerjisi huzura dönüşmüştü. Minik tilki Tulu, minik feneri nazikçe kürkünün yanına bıraktı ve yorgunluktan sızlayarak kendisi de yumuşak çimlerin üzerine uzandı. Gözlerini kapatıp uykuya daldığında hayatının en derin, en dinlendirici ve en huzurlu rüyasını gördü. Rüyasında artık ne gündüz gürültüsü vardı ne de acelecilik fısıltıları. Sadece yeryüzündeki tüm çocukların ve canlıların düzenli ve huzurlu nefeslerinin ritmi vardı. Bu ritim, Tulu'nun kalbinin yavaş ve emin atışlarıyla birleşiyor ve gökyüzünde süzülen sihirli, yumuşak bir ninniye dönüşüyordu. Rüyasında dünyanın huzurlu nefesi onun patilerine dokunuyor, ona teşekkür ediyordu. Sanki her nefesten "Teşekkürler, kahramanımız Tulu" sesi yükseliyordu. Tulu en büyük dersi bu derin rüyada öğrendi. Gerçek huzur, dışarıdaki gürültüyü tamamen yok etmekten değil, kalbinin içinde dinlemeyi seçtiği sessizlik tohumlarının parıltısını her zaman korumaktan geçiyordu. Çünkü o tohumlar ne kadar aceleci veya endişeli olursak olalım, bize her zaman durup dinlenmemiz gerektiğini hatırlatıyordu. Huzurlu Uykular Ülkesi, Tulu'nun kahramanlığı sayesinde o gece tüm dünyaya en tatlı, en dinlendirici uykuyu, üç kat güçlendirilmiş rüyaları yolladı. Tulu'nun uyuması tüm dünyanın uyuması anlamına geliyordu ve onun kürkünün yanındaki minik fener, Ayde'de doğana kadar usulca yanıp vadiyi aydınlattı. Şimdi sen de tıpkı minik tilki Tulu gibi gözlerini kapat, kalbindeki o sessizliği dinle. Bırak Tulu'nun getirdiği sessizlik tohumları seni sarsın ve rüya ipi seni en güzel rüyalar ülkesine çeksin. Huzur dolu bir gece, tatlı uykular dileriz. Sen de artık huzurlu uykular ülkesinin bir parçasısın.